Merhabalar. Merhabalar. Bugün ev temizlik vlog yapıyoruz. Evet. Evet. Günlerdir bu videoyu beklediniz kesin. Ama gerçi daha yeni kanal. Doğru, o da mantıklı. Abicim şu hayvanını bıraksan iyi olacak, yoksa ben bırakacağım. Öf tamam ya, o kendi gider zaten. Kuak, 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 kuak. Tamam bıraktım, oldum istediğin. Dur, telefonu da şuradaymış. Temizlik kıyafetini giysene. Ne e e e diye bekletiyorum. Tövbe estağfurullah. Şu kız da beni gıcık ediyor ya. He. Şimdi benim kirli bir kıyafetim sadece bu var. Güzel, bunu giyeceğim. Ben hazırım. Kızım hava sıcak bu arada. Biliyorum. Neye girsem? Şunu zaten kullanmıyorum mayolardan. Bunu giysem iyi olacak. Evet bu daha iyi. Tamam ben de hazırım. Bu ne? <laughs> Boş ver ya sen. Hani temizlik olacak ya. He doğru. Temizlik malzemelerini çıkarsana. Önce bir odamı temizleyeceğim. O yüzden sanki senin. İyi. İyi bak. Evet. Ben başlıyorum. Telefonumu şuraya bırakayım. Burası da ıslak kalmış. Oo, buralar daha kirli. Şimdi sıra duvarlarda. Odama bir bakayım. <sighs> Öncelikle şunu temizlemem lazım sanırım. Of. Of. Bu arada arkadaki sesler için özür diliyorum. <laughs> Oh, şu kıyafetlerimi de durdum. Şimdi yerlerine bir dizeyim. Bunlar böyleydi. Bu böyle. Şunu şöyle koyayım bir dakika. Burayı saymayın, burayı saymayın. Heh, tamam. Bu pijama. Elbisem. İki tane vardı bu elbisemden. Tamam. Benim odam bitmek üzere abi. Hazırlansan iyi olacak. He, bir düşüneyim. Neyi düşünüyorsun? Yapacaksın ya. He pardon. Hani ben beyinsizim ya biraz. Kafamı çalıştırsak. Doğru o da. Ne diyorsun ya? Ya abi hani sen benim abimsin ya. Tüm abiler hemen kardeşiyle kavga etmez mi? Aa, sen de doğru söylüyorsun ha. Tek deli ben miyim yoksa sen misin? Sanırım ikimiziz. Hadi. Ben vallahi uyuyacağım abi sana göre. Öf, hava makinemler açık kalmış. Şimdi de değiştireyim.
Değiştirdim. Hemen şimdi uyuyayım. Şunu giyeyim bugün. Kendi odamdan tiksindim ya. Neyse başlayayım bence. Tamam. Kadınlara şu anda saygı duymaya başladım ben iyice ya. Ben ne diyorum ya? Gerçi tembel olan benim. Çivinin burada ne işi var tam olarak bilmiyorum ama. Çöpedir bu. Şunu bari alayım şöyle. Tamam. Aha. Heh. Diğer odalara da bir bakayım ya. Ben keşke girmez olaydım buraya. Bunu odama götüreyim. Öf, yürümekten çok sıkıldım. Şurada su var. Pasaklının işte evi. Ne beklerdim ben? Ne beklersin be Berke? Olmadı şimdi bu evin kirliliği. Pardon, tabletim düştü. Neyse bugünlük bu kadar, hadi bay bay.